Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Kanala bir iki haftadır falan video atmıyordum zaten. Öyle bir şeydi. Bugün sizlerle birlikte herkesi sinir eden, yani dünya tarafından dışlanan veya oynanmayan bir tane oyunu oynayacağız. O da Cat Mario. Evet, Cat Mario'yu hemen tanıtayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani Mario oyununa benzer bir oyun. Hatta aynısı bile olabilir ama bu oyundaki karakterin tam anlamıyla bir kedi. Şöyle. Oyunda çok hile var. Mesela şuradan bir tane hayalet çıkıyor. Üstüne basamadım. Bakın şu küpü açmaya çalıştığım zaman üstüne bir tane daha küp çıktı şurada. Çok hileli olduğunu falan söylüyorlar. Bununla ilgili internette de çok video var. Ben de bu oynayayım dedim. Çıldırmayız inşallah. Nelerle karşılaşacağız onu da tam bilmiyorum. Bakın mesela şimdiden bir örnek gösterdik. Şimdiden bir örneğimiz oldu. Şuradan bir atlayayım. Bir dakika. Mesela şunu hatırlıyorum. Şu üsttekini. Şu galiba kafamıza düşüyordu. Aynen öyleymiş. Bakalım yani daha çok yolumuz var aslında. Başlangıç şimdilik. Burayı geçmekteki taktiğiniz tam anlamıyla şu. Bakın. Şöyle bilgisayardan oynuyorsanız daha rahat yaparsınız burayı. Şöyle. Yani D'yi ilk başta basılı tutuyorsunuz. Sonra A'ya basıyorsunuz. Geri çekiyorsunuz karakteri. Evet. Maalesef. Oradan direkt böyle geçsek daha rahat olur. Heh. Üstüne de basıyorum. Evet, tepemde blok çıktı. -1. Bakın. Dikkat ettiniz mi? Şu bloğu almaya çalışıyorum. Şuradaki bloğu almaya çalışıyorum. Yukarı çıkıyor bakın. Yukarı çıkıyor. Yani almama izin vermiyor. Buradakini alsam bir tane daha blok çıkıyor üstünde. Buradan para çıkıyor zaten. Buradan daha hayalet hayalet. Ben ne yapayım yani? Bir dakika. Öldürdük onu, iyi oldu. Değeriz falan yanlışlıkla aşağıya düşüp diye. Hadi be. Bir de şey, burada laf da sokuyor sanki bize. Böyle öldürdüğünde falan. Evet, reklam verdi. Altta birçok oyunlar var böyle. Bunların hepsinin videolarını çekeceğim. Tabi zamanım olursa. Şuradan. Olmadı. Oldu. Heh, tamam. Hop. Space var.
Ya gel artık ama. Bir dakika, bir dakika. Aa. Tepeden hayalet geldi. Ben de yedim değil mi? Salağım ya. Hayır ama. Ne güzel geçiyorduk ya. Bir checkpoint falan da vermiyor ki tabi. Hani şimdi sonuçta arkadaşlar oyun sinir etmek için yapılmış insanlara. Normal yani. Vermez checkpoint. Evet. Oyunu videonun alt kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz veya indirebilirsiniz. Bence indirmeyin ama. Yani. Pause de yok. Bir şey de yok. Bir dakika. Şu ekranı büyütemiyor muyum? Büyüttüm. Evet. Daha net görüyorsunuzdur. Evet. Şöyle büyüklükte kalsın bence. Tamam. Çıkalım. Arkadan geri geldik hayalet. Easy öyle mi? Easy. Ben senin üstüne basarım şimdi. Heh. Sana easy. Nah. <laughs> Sana easy. Ya dur dur, ikisini birden kırma. Ama çok hızlı yani. Kıracağım şimdi klavyeyi. Yani oyunun başlarında olduğumuz için burada çok sinir yapmaya gerek yok böyle. 10 kere ölseniz de 30 kere ölseniz de. La başlarındayız sonuçta yani. Yeni şey keşfediyoruz. Ya Allah aşkına bırak. Şu kadar yükseğe zıplayan karakter şöyle mi zıplayamayacak? Reklam. Evet, atladık. Atla dedik. Dur. Dur be. Dur. Daha baştan oyun yani zorlaştırıyor işi. Şu uçan hayalet ne alaka şimdi? Normal Mario oyununda böyle buradan bir tane bir çiçek çıkardı böyle. Böyle vahşi bir çiçek çıkardı, böyle ısıran bir şey çıkardı. Normal Mario oyununda biliyorsunuzdur herhalde. Öyle bir şey çıkardı. Uçan hayalet ne ya? Hani saçma. Atladım. Ne? Mantar. Almayacağım. Kesin onda da zehir var. Almıyorum o yüzden. Kusura bakma oyuncuyum. Kesin onda da bir zehir var çünkü. Checkpoint. Aldım. Tamam. Burada boşluk vardı bir tane. Tamam, geçtim. Süper. Efsane. Evet. <laughs> Düştüm hemen. Dur. Ha, tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay, bir dakika, bir dakika.
Allah'ım ya çok heyecan yapıyorum ya. Heyecan yapmasam geçerdim. Ya bir dur ama kayıyorsun ama ya. Sen kayıyorsun ya. Dur ya. Şöyle direkt atlasam. Bir dakika. Blok. Bu ne lan? Aa, blok şey çıktı. Evet. Bu bulut tehlikeli diye hatırlıyorum. Videosunu izlemiştim. Biri değmişti ölmüştü, o yüzden şöyle bir şey yapacağım. Buradan 4 tane hayalet gelecek diye hatırlıyorum. Yukarıdan kafama düşecekti. Evet, tahmin ettiğim gibi. Öyle bir şey oldu. Bir tanesinin üstüne battık. Bastık. Şöyle şuranın... Evet. Bu ne lan? Ama ben başlarım böyle işi şimdi yani. Bu da bahanedir. Tamam. Burayı biliyorum. Her yerde böyle blok çıkacak. Reklam verdi. Evet, GoPro'nun ayağıyla çekiyorum videoyu şu an. Ekran paylaşım maalesef yapamıyoruz. Evet, Google hesabım da durak katıldı. Ama olsun. Yani o yüzden bazen reklamlar olabiliyor. Şuradan bir. Bir dakika. Uyanık oyun. Düşecektiniz değil mi lan? Ama ya ne yapayım ben? Evet, düştük yine, kafamıza düştü. <clears throat> Kızmaya başladım. Şu an bir %25'te falan. Öfke seviyem. Dur. Dur. Lan. Yani ne? Tamam. <clears throat> Evet, masaya vurdum bir kere. Tamam, derecemi kısıyorum. Sıkıntı yok ama. Ya W'ya basıyorum. W ile AVSD ile oynanmıyor mu bu oyun? Ya da okula oynanmıyor mu? Ya ne amaçla yapmış ya? Bu adamın psikolojik sorunları falan varmış da böyle bir oyun yapmış acaba. İnsanların da psikolojisini bozmak için. Yapan kimse artık bir şey demiyorum. Ah. Bunun için hatta evet buluta değdik ve bulut bizi öldürdü. Eksi 23, eksi 23 ya. Eksi 24 oldu. 24 kere ölmüşüz. 24. Ya o kadar da hırs yapıyor değilim. <clears throat> Tamam. Seni Allah seni neyse boşver.
Bir düş artık. Şaşırtmaçlı. Güzel. Şimdi buradaki olay tamamıyla şu. Bakın. Kediyi şöyle zıplatıyorsunuz. Yukarıdan böyle sarı bir çizgi gelecek buradan. Onu değerseniz ölüyorsunuz zaten. Şu direğin üstünden böyle atlayacağız. Buraya geleceğiz ve sonra direğe geri değeceğiz. O şekilde kazanıyoruz. Yani taktik bu. Okla gösterdim şu an. Şimdi deneyeceğiz, hadi bakalım. Hop. Ya ama yani şimdi oradan oraya da karakter zıplamıyor ki o kadar. Ama taktik o bence. Bence o. Bence o yani. Evet, videomuz uzun oldu birazcık. Ben GoPro çektiğim için görebiliyorum. 9 dakika 44, 9.45, 9.46. Bir dakika. Düşme. Tamam. Tamam. Hop. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <clears throat> Ama başlarım böyle işin içine yani, ne yapayım artık. Lan. Bir bak, ilk seviyeyi bile geçemiyoruz. Öyle bir zor yani. Şimdi siz yani nasıl geçemiyorsun çok kolay, nasıl geçemiyorsun çok kolay diyorsunuzdur da. Deneyince kendiniz anlayacaksınız. Hop. <clears throat> Masaya vuruyorum. Bir dakika. Allah'ım. Vereceğim. Direkt şöyle atlasam. Aynen. Öyle oluyor. Heh, tuzağa düştük. Geçmiş olsun. Buradan hepsinden böyle blok çıkacak. O yüzden oradan atlayamazsınız yani. Evet, 31 kere ölmüşüz. Daha da uzatmayalım bence oyunu. Arkadaşlar burada bırakalım. Devamın gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Hatta son bir deneme yapıyorum. Son deneme. Şöyle bir dakika ama çok acelecisin sen. Sen acelecisin baya. Hop hop. Düş artık. Şaşırtmaçlı. Evet, geçemedik yine, geçemedik. Neyse, hadi bay bay.